Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs'te Galatasaray takımı üzerindeyiz. Batshuayi Galatasaray'da ne yapar bunu test edeceğiz. Biliyorsunuz son zamanlarda haberler Galatasaray Batshuayi ile anlaştı gibi. Doğruluk var. Yani yapacak bir şey yok. Ben bir Fenerbahçeliyim biliyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Bunu test edeceğiz. Bugün kimseyi satmayacağım. Evet bu arada para yapmam lazım. O yüzden satacağım. <laughs> Buna mecburum. Şimdi ilk önce bir Vinicius'u hemen satıyorum. Batshuayi'yi alacağız zaten. Vinicius'u sattım. Bu kadar. <laughs> Yani başka bir satışa ihtiyacımız yok. Hemen Batshuayi'yi alalım. Ah be Batshuayi, keşke gitmeseydin. Böyle bir değerine baktım ben. 7 milyon mu ne de. Şöyle bir 7 milyon deneyelim. Gelmezse 9 milyona çıkalım. Aynen. Kariyer açmadan önce değerine bakmıştım. 7.8 diyordu. 9 gibi bir paraya gelir herhalde diye düşünüyorum. Aynen geldi. Güzel. Galatasaray'ın teklifi biliyorsunuz 3 milyon euro maaş, 3 milyon euro imza primi. Fenerbahçe'nin teklifi de 3 milyon maaş, 1 milyon da imza primiydi. Reddetti Batshuayi'miz, gitti. Şimdi ikili forvet oynayacağız. Yoksa Icardi'nin gölgesinde kalır. O yüzden Batshuayi ve Icardi burada ikili forvet oynayacaklar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi 1,5 milyon da paramız var. Şöyle gerek yok ya da. Tamam, Batshuayi'yi aldık sadece. Yedek bir santrafor alacaktım ama yok, ondan sonra vazgeçtim. Yani Mertens mi Kerem Demirbay mı bilemedim ama Mertens rating daha yüksek. Şöyle oynatalım. TT yerine de tabii ki Ziyech oynayacak. Kerem'i şöyle alalım. Barış Alper'i şöyle alalım. Oliveira'yı da şöyle alabiliriz. Sol bek birazcık sıkıntılı aslında bence Galatasaray'ın. Rating açısından Aurier burada. Ama dokunmayacağız. Tamam, bu şekilde devam edelim. Bakalım Galatasaray'da kaç gol atacak Batshuayi'miz? Kaç kupa kazanacak? Hemen başlayalım. Evet, Bodrum Spor hazırlık maçında Batshuayi 2 gol attı. Hazırlık maçı zaten. Bunları zaten hiçbirini satmayacağımızı söylemiştik. Önce bir Süper Kupa finali var. Evet, Batshuayi ilk Eyşanlığına çıkıyor. Bakalım ne yapacak? Fenerbahçe karşısında Süper Kupa maçında 2-1 kaybediyor Batshuayi. 7 ortalamayla oynamış. İyi oynamış aslında ama kaybettik. 1-0 önde başlamıştık Icardi'nin golüyle ama Avrupa Süper Kupası'nı Manchester City kazanmış. Adana Demirspor maçıyla devam edelim. Tek sezon simüle edeceğiz. Bu sezonda Icardi diyorum. Batshuayi ne yaparsa yapacak. Bakalım şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız bu arada? 3-0 4-0 Icardi hat-trick yapıyor oğlum. Batshuayi ne yapıyorsun lan? Dur Batshuayi şöyle çekeceğim. Batshuayi şu an çok kötü durumda. 4 maçta 2 golü var ama hazırlık maçında attığı 2 gol. 5-1 aldık. Torreira 2 gol atıyor. Batshuayi atamıyor. Saçmalığa bak. Rövanşta 1-0 aldı. Ziyech'ten gol var. Samsun Spor maçı, hadi bakalım Batshuayi. Ulan Batshuayi. Kurtaramadım bir türlü. Evet, 7-0 kazanıyoruz. Batshuayi de nasibini almış. Bir gol atmış. Güzel. Batshuayi'nin kaç asisti var peki? Icardi'ye bak, 8 maç 12 gol 2 asist. Batshuayi'de 3 gol 3 asist. Batshuayi fena asist yapmış. 6.6'da ortalamayla gidiyor. Karagümrük deplasmandayız. Icardi'den yine hat-trick. Hadi be Batshuayi azıcık bastır. Güzel bak, Şampiyonlar Ligi'nde gol atıyor en azından.
Gaziantep maçıyla devam ediyoruz. 2-0 Batshuayi'den yine gol var. Batshuayi'nin 5 gol 3 asistle devam ediyor şu an, güzel. Olimpia 3-0 aldık. Batshuayi'den yine gol. Mauro Icardi'de 2 golü var. Her seferinde asist yapmış mı diye bakıyorum, yapmış. Asist yapıyor aslında. 2 santrafor oynadıkları için ya Batshuayi asist yapıyor ya Icardi asist yapıyor. Ama genelde Batshuayi yapıyor sanırım. Yine 2-0 yendik. Icardi'nin 2 golü var. Grupları direkt geçtim. Şuradan bakalım. Bodo Glimt, Feyenoord, Newcastle grup çok kolay geldi bu arada. Bayağı kolay geldi şu an. Hemen ofansife çekeceğim artık takımı. Ama ofansife çekince santraforları etkilemedi. Dengeliden devam edelim. Madem öyle. İnegöl'le devam ediyoruz. Hadi be Batshuayi. Bir maçta hat-trick yapsa rahatlayacak. Galatasaray Beşiktaş derbisi 4-1 yeniyoruz. Batshuayi eski takımına, çok eski takımına gol attı yine. Çok da eski değil gerçi. 3 sezon önceki takıma. Antalya'da 2-2 berabere kalıyoruz. Batshuayi bir golü var. Gol krallığında Batshuayi tabii ki yok. Mauro Icardi var 11 gol. Asist krallığında da Batshuayi'yi göremiyoruz. Sezonda da şu anda 8 gol 7 asistle gidiyor. Güzel. Hiç fena değil bu arada Batshuayi bence şu an. Yedek santrafor gibi takılıyor. Alanyaspor 1-0 Batshuayi kurtardı tek golüyle. Konyaspor yine 2-0 Batshuayi'den gol var. Yani burada 6 golle şu anda insanlar önde. Bodo Glimt bu arada. Batshuayi attığı golle beraberliği getiriyor bize, güzel. Fenerbahçe derbisi çok önemli maç. 4-2 yeniyoruz ve Batshuayi sezon boyunca oynadığı en iyi maçı eski takımına karşı oynuyor. Bir Fenerbahçeli olarak bu videoyu yaparken çok üzülüyorum ama 8.5 ortalamayla maçın adamı seçiliyor. Oğlum vallahi üzülüyorum da işte yapacak bir şey yok. Futbol böyle. Kocaeli Spor'a karşı da 4-0 yendik. Batshuayi'nin yine golü var. Mertens sakat. Aurier. Mertens yerine kim alabiliriz? Kerem'i alalım abi. Kerem Demirbay oynar. Bir de Aurier kırmızı kartta olacak. Galiba Kasımpaşa maçı şimdi. Hadi bakalım. Deplasmandayız. 3-2 yendik. Batshuayi'den yine gol. Gol kralında Michy Batshuayi 5. olarak sıralamaya giriyor. Güzel. Feyenoord maçıyla devam edeceğiz. Batshuayi'nin hemen önce bir ne yaptığına bakalım. 24 maç 17 gol 10 asist. Çok iyi bir performansla oynuyor bence Batshuayi şu an. Tabi takımın da etkisi var da. Feyenoord'u 2-1 yendik. Güzel. Gruptan çıkarız gibi geliyor Şampiyonlar Ligi'nde ama bakalım. Rizespor'a karşı Barış Alper bizi kurtarmış. Güzel. Hakim Ziyech sakat. Aurier oynayamayacak. Aurier yerine kim oynayabilir? Kaan Ayhan oynar orada. Oynayamıyor mu? Lan gerçek hayatta Kaan her yerde oynuyor. Barış Alper de oynar. Yani oralarda aslında Barış'ın falan oynaması lazım. Çoklu ya bu oyundan şeyi çok bekliyorum. Joker oyuncu niteliğinde her mevkiden oynayabilecek. Yani şöyle mesela Kaan Ayhan mesela. Çoğu mevkide oynayabiliyor. Sadece stoper ve MDO demişler burada. Hani bunları birazcık daha ekleme yapmalılar bence. Barış Alper de aynı şekilde. Ama bilmiyorum. Kocaeli Spor'la 0-0 kaldık ama turu geçtik. Batshuayi sakat. Evet, ilginç. Batshuayi sakatlanması sıkıntı oldu. TT'yi alacağım. TT oynasın abi ya. Başakşehir karşısında ilk mağlubiyetimizi alıyoruz. Takımda tabii çok fazla eksik olunca artık mağlubiyet alındı. Batshuayi hala sakat durumda. Davinson Sanchez bu arada Nelsson'u geçmiş, hemen alalım. Aurier'i alalım. Santrafor sıkıntımız, Kerem'i alacağım abi Santrafor'a. Kerem en azından daha iyi oynar. Şampiyonlar Ligi maçı bir de yani sıkıntılı maç. Mertens oynatmayacağım bu maç. Yorgun. Newcastle karşısında yapma be oğlum, 2-1 kaybettik. Olur olur, bir şey olmaz, tamam. Grubun en zor maçıydı sonuçta.
2-1 kaybetmekte sıkıntı yok. Trabzon derbisi. Batshuayi'nin hala sakat olması benim oğlum ne yaptık lan? 8-0 ne Trabzon maçı satıyorsun anladık da bu kadar satma yani. Önceki maç 5 yediler, şimdi 8 yiyorlar. İlginç. Neyse. Bu konu hakkında yorum yapmayacağım. Devam ediyoruz. Kayserispor 4-0 Icardi'den yine hat-trick. Icardi sıkıntılı işler peşinde, 23 golle gol kralı. Ya Batshuayi'nin sakatlanması bize çok kötü oldu ya. Batshuayi'nin menajeri olarak çok sinirlendim Batshuayi sakatlandığı için. Bakın Bodo Glimt'le de berabere kalıyoruz. Abdülkerim ne yapmış olabilirsin de Şampiyonlar Ligi'nden 3 maç ban yedin ya. Ben böyle bir şey görmedim. Batshuayi da sakat. Yani şu maçlarda Batshuayi gol atabilirdi yani. Boşu boşuna sakatlandın yani Batshuayi. Heh, geri döndü. Gir hemen. Hemen gir. Arayı kapatması lazım şu an. Gol krallığında bir şeyler istiyorsa. Hadi Süper Lig gol krallığını geçtim. Ziraat'ta gol kralı olsun bari. Abdülkerim yerine Nelson alabiliriz. Batshuayi hala en fazla asist yapanımız. Zaha'da ama onunla aynı eşit sayıdalar. 3-1 yendik. Adana Demirspor. Evet, Batshuayi yeniden başladı. 2-0 yendik. Güzel. Abi sağ bek yine Allah Allah. Nelson gir oyna yani diyeyim abi, sağ beke ben şu an adam mı alayım yani, bunu mu istiyorsunuz? Erzurumspor'a karşı 4-0 yendik. Yani Ziraat'ta gol kralı olsun diye uğraşacağım ama yani orada da olamayacak gibi duruyor. Hiçbir yerden altın ayakkabı kazanamayacak abi adam. Hadi Süper Lig'de bastır diyeceğim. Icardi hiç salmıyor ki, şuna bak. Büyük ihtimalle Icardi'nin attığı tüm gollerin aynen Batshuayi'ye bak, 19 gol 14 asist maşallah. Çok iyi verimli oynuyor bu arada. Hani verim konusunda bir sıkıntı yok da ben gol kralı olsun istiyorum ya da asist kralı. O da şu aşamada zor gibi duruyor. Evet, gruptan ikinci olarak çıktık bu arada. Arsenal geldi. Çok iyi. Çok bayağı iyi. Abdülkerim'i geri alacağım abi. Samsunspor hadi bakalım. Icardi benim iyice sinirlerimi bozmaya başladı. Icardi gerçekten sinirlerimi bozmaya başladı. Şu anda karar değiştiriyoruz. Biraz önünü keseceğim ya da yapmayacağım. Vazgeçtim. Vazgeçtim, yapmayacağım. Amacımızdan sapmış oluruz. Batshuayi sonuçta kupa kazandırmaya ya da yüksek verim yaptırmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle bir şey yapmayacağım. Baksana abi, Batshuayi 18 asistle gidiyor. En azından bir yerde asist kralı olur bu adam. 3-0 yendik. Asiste kaçıncı peki? Asiste gözükmüyor ki abi. O sıkıntı zaten. Bu adam bu asistleri nerede yapıyor ben de anlamadım. Gaziantep'e karşı 3-0 kazandık. Aha 6. sırada güzel. Ama 12 asist daha yapması lazım ki birinci olsun. O da zor tabii şu an. Sivas'a karşı 2-0 yeniyoruz. Asisti yok ama golü var. Burada da Ali Sov 16 golle sonuncu sırada, onu belki geçer diyeceğim. 21'e 21 gidiyor yani. Geçebilir tabii. Karagümrük. Karagümrük yandı bitti kül oldu. Gol kralında Icardi var. Asist kralı en azından Batshuayi'yi görüyoruz. Birinci sırada Batshuayi'yi görüyoruz burada. Batshuayi yine eski takımlarından Gaz Beşiktaş'ta 1-0 yeniyor. Yeniyoruz. Güzel. Karagümrük rövanş maçı, özür diliyorum. Batshuayi'den yine gol. Icardi ve Tete'nin golleri. Derrick Köhn oynayamayacak. Antalyaspor 2-0 Icardi'nin golleriyle güzel. Batshuayi 6. sıradan devam ediyor yoluna. Abdülkerim kırmızı kartlı. Arsenal maçı hadi bakalım. 1-0 ve yapmayın be oğlum. Kırmızı kartla görmüşlerdi yani. Kazanabilirdik. İstanbulspor yine Icardi hat-trick yaptı. Batshuayi bir gol attı. Anlamadım ki. Davinson Sanchez sakat. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Aha Abdülkerim oynayabiliyor, tamam. Bir an dedim acaba Abdülkerim yine mi kırmızı kartlı da oynayabiliyor.
Lan tam 1-1 dedim. 2-1'e geldi. Yenildik. Elendik. Fena değil. Gol krallığında, asist krallığında yokuz. Tamam, sıkıntı yok. Beklemiyordum zaten. Ligde lideriz ama fark 3 puan. Hani farka güvenmeyelim. Şampiyon olmak istiyoruz sonuçta. Konyaspor Batshuayi'den yine gol var. Asist krallığında abi adam madem asist yap yani Batshuayi. Zorla biraz, asiste zorla yani. Ziyech sakat. Kön kırmızı kartlı. Kaan sola alacağım. TT'yi de şuraya alalım. Alanyaspor 6-0 yendik. Batshuayi'miz asist krallığının artık iyice gitti. Kön'ü geri alalım. Kaan'ı da madem stoper oynatırız. Batshuayi de bu arada 25 gol 24 asistlik. Sert performans. Fenerbahçe derbisi de 0-0 kalıyor. Kasımpaşa 4-2 aldık. Ziyech sakat. Ha, dönmüş pardon. Ziyech sakatlıktan dönmüş. Kön kırmızı kartlı. Kerem'i oynatacağım ya. Oynasın Kerem orada. Başakşehir deplasman. Ziraat'ta 1-0 yendik Başakşehir'i. Güzel. Rizespor 4-0 aldık. Batshuayi artık iyice söndü diyebiliriz. Yani 25 gol 25 asist. Bu ne oğlum böyle, takımın haline bak. Davinson'u alalım. Kön hala kırmızı kartlı. Ne yaptıysa artık manyak. Başakşehir. Tamam, Batshuayi gol atmaya geri döndü. Bu arada burada gol kralı Torreira zannettim, değilmiş. Asist krallığında Batshuayi ama çok iyi o konuda. 8 asistli asist kralımız Batshuayi. Başakşehir karşısında 4-1'lik galibiyet. Asiste Mauro Icardi girmiş şimdi de. Çıldırmak üzereyim. Zaha kırmızı kartlı. Nasıl yapacağız? Kerem'i şuraya çekeriz. Kön'ü şuraya alırım. Tamam oldu. Nelson dursun abi. Trabzon derbisi. Önceki maç 8 yiyen Trabzon bu sefer bir taneyle kurtuldu. Galatasaray Lig şampiyonluğu peşinde. Abdülkerim Bardakçı kırmızı kartlı. Kayserispor 4-1 aldık. Batshuayi 2 golü var. Ligde şampiyon oluyoruz. Batshuayi artık çok istediği o Süper Lig kupasını kazanıyor. Güzel. Ankara Gücü maçı 4-1 alıyoruz. 102 puanla şu an zaten şampiyonluk da. 105 puanla şampiyon olabilecek miyiz acaba? Onu deneyeceğiz. Bir de Ulusal Kupada da Fenerbahçe ile eşleştik. O da çok sıkıntılı bir maç olacak. Sezon başı bizim elimizden Süper Kupayı çekip alan Fenerbahçe'ye karşı bakalım Ziraat'ta ne yapacağız? Hatay'a karşı da son maçta 3-1 alıyoruz. Batshuayi'den gol var. 105 puanla şampiyonuz. 17 gol yemişiz. 108 tane de gol atmışız. Gol krallığında Michy Batshuayi 6. sırada bitirmiş. Güzel. Güzel, hiç fena değil. Hiç fena değil. 22 golle 6. sırada. Gerçek hayatta 22 gol attı zaten gol kralı olur. Ama tabii bu oyun birazcık daha fazla golle çalışıyor. Icardi 49 golle gol kralı olurken Dzeko da 2. sırada 47 golle. Asist krallığında da Van der Streek'i görüyoruz. 31 asist. Icardi saçma sapan 20. olmuş. 6. olmuş, özür diliyorum. 20 asistle Batshuayi'miz vardı ama Icardi gelmiş bir anda. Burada en azından 6.'lığı kapmışız. Gol krallığında devam edelim. Köln oynayamayacak mı gerçekten bu maç? En önemli maçımızda Köln'süz mü çıkacağız? O zaman hemen taktik değiştiriyorum. Hemen taktik değiştiriyorum. 3-5-2'ye dönüyoruz. Stoperlerde Nelson, Davinson Sanchez ve Abdülkerim oynayacak. Ziyech, Zaha aynen. Kerem Demirbay'ı alacağım. Mertens, Kerem şu şekilde oynasın. Tamam, bu şekilde çıkacağız. Bakalım ne olacak?
Hemen önce bir Batshuayi'nin verimine bakalım. Batshuayi 57 maçta 31 gol 10 asistle oynamış. 6 kere maçın adamı olmuş. 6.9 ortalamayla da çok iyi bir santrafor olduğunu göstermiş. Icardi 68 gol 27 asist. Ama en azından bizimki de çok iyi oynamış bence. 61 verimle sezonu kapatacak. Birazdan tabii şu maçla birlikte. Hadi bakalım. 2-0 alıyoruz ve Michy Batshuayi 58'de alınmış bu arada oyundan. Neyse. Şampiyon burada da Galatasaray oluyor. Edin Dzeko gol kralı burada 14 golle asist krallığında da Michy Batshuayi var. En azından asist kralı oluyoruz burada. Çok iyi. Güzel. Batshuayi bu şekilde asist krallığını almış oldu. Ulusal Kupa şampiyonu da yine Galatasaray oldu. Konferans Ligi'ni bu arada Fenerbahçe alıyor. Fenerbahçe'ye bak. Gol krallığını merak ettim. Dzeko 14 gol. Asist krallığında da Dušan Tadić'i görüyorum 6 asistle. İnanılmaz yani. Adamlar bizi yenip Ziraat Türkiye Kupası'nı ve Fenerbahçe'yi alamadı. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda da Süper Lig'de de bize kaybederken Konferans Ligi'ni almışlar. Bir de sezon başı Süper Kupayı aldılar. İki kupa vallahi iyi yani. Avrupa Ligi'ne Liverpool, Şampiyonlar Ligi'ni de PSG almış. Zaten bakmıştık gol krallığında kimsemiz yoktu. Kulüp mücadelesini Liverpool, Kulüpler Dünya Kupası'nı yine PSG almış. Yılın oyuncusu Kylian Mbappe. Evet, gördüğünüz gibi keşke Süper Kupayı da kazanabilseydik. Neyse artık yapacak bir şey yok. Güzel bir sezon geçirdik. Hemen reddedelim. Evet, videomuz buraya kadardı sanırım da bir de şeye bakacağım. Batshuayi bu verimle birlikte hangi takıma transfer olacak? Hani bu verimle birlikte en azından bir takıma transfer olmalı diye düşünüyorum. Bu gollerden sonra 31 tane gol attı sonuçta. Zor bir gol sayısı. Bunlardan sonra ne yapacak merak ediyorum ve onu satıyorum. Zaten büyük ihtimal çok büyük bir yere gidemeyecek. Hadi bakalım. 6 milyon 600 bin euroya Freiburg'a transfer oldu. Saçma bir transfer. Yani sen 31 gol 10 asist, 30 asist yap. Sonra gel Freiburg'a git. Normalde böyle bir adam direkt hani ya Premier Lig'e gider ya La Liga'ya gider ya Bundesliga yapar yani. Ama tabii 30 yaşında, bir de bu oyun mantığı öyle çalışmıyor. Neyse. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Batshuayi'yi test ettik. Galatasaray'da başarılı olduğunu gördük açıkçası bence. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.